Merhaba oyuncu takipçileri, ben Arda. Bugün sizinle Minecraft Survival'ın 10. bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugün bir şeyler göreceğiniz beyler, çok sürpriz yapacağım. Yani gördüğünüz üzere lamba filan beyler. Bunu kırarak alabiliyoruz mu elimizde? Aynen. Elimizde lamba böyle koyuyorum. İşte buraya da aynısını yaptım. Yukarı bakalım. Yukarıda bilgisayarımız var. Burada böyle bir dolabımız gibi şeyler var. Burada şeyler var. Şeyler. Burada da bilgisayarımız var böyle. Oturalım burada. Durun. Attı ve bir dakika. Oturuluyor beyler ama Survivor'da oturulmuyor. Bir dakika. İşte böyle. Burada da biraz lambamız var. Burada da bilgisayarımız var. Oturulmuyor ama beyler. Ben işte lambalar var. Yani çok şey yapmadım. Keşke buraya başka oturaklar yapsaydım. Yani bunlardan. Bunlardan. Ya atıyor, ben buna böyle. Bu arada Ciret'te de oturuluyor ama. Bir dakika. Chest'leri kaldırdım burada. Dur bakayım. Chest'e koyacağım şimdi eşyalarımı. Bakın Ciret'e geçeceğim. Nasıl oturacak anlayın yani. Nerede, yukarı mı çıkacaktık? Aynen. İşte uçarak şöyle. Bakın beyler, oturuyoruz. Oha. Ciret'te de oturuyordu beyler ama galiba şey oldu. Videodan dolayı olmuyor. Ben bu programın yani şeyini yapacağım. Tanıtımını. Yani gösteririm. Şöyle. Yani kesinlikle göstereceğim. Bugün bir sürpriz bile yaptım. Yani sürpriz yaptım. Yani ya keşke açılsa bu bilgisayar ya. Bir de oturabilsek. Şöyle. Şöyle de tuşları var. Burada lambamız var iki tane. Öyle. Burada da iki tane yatağımız var. Burada işte çalışma koltuğum falan var. Burada da koltuğum var ama koltuğa oturabilsek bir de iyi olacak yani.
Burada da işte lambamız falan var. Çok az kalmıştı ya. Kaçmıştı bunlar. Yani sonra bunları öldürmüştü hatırlarsanız yerler. Şu Minecraft ama Minecraft diyorum şu koyunları. Oradan şuradan bir tane şey alayım. Ne diyorum adı? Siyasi, aynen siyasi. Ben ne dedim? Ha? Ben ne dedim? Sen. Ben seni dedim. Bu arada Fenerbahçe'nin maçı vardı Galatasaray ile. Ama tabii ki de gençler, yani gençler değildi. Şeydi yani. Emekli olanlar maç yaptılar. TV8'den de her cumartesi günü TV8'de girip saat 8'de bir maç oluyor. Şu anda bir maç var. Benim yani ben bunu çekerken bir maç var. Atarken olmayabilir. Dur bakayım, ben atlayamadım. Bu arada parkur haritası tekrardan gelecek. Türk mapı oynayabilirim ya da Türk mapı oynayamayabilirim. Ama Türk mapı diye bekliyorum. Yani bir çocuk bana haber verdi de abi ben sana bir maç map çekeceğim dedi. Hayran haritası mı dedi yoksa boş parkur haritası mı diye dedim. Hiçbir şey demedi beyler. Ben de o yüzden merak ediyorum. Yani belki hayran haritası, belki parkur haritası olarak çekebilirim. Ama bilmiyorum. Bugün yani ne zaman açacağını bilmiyorum. Bir gün açacağım dedi ama ne zaman işte onu da söyleseydi iyi olurdu. Neyse hadi devam edelim. Dur bakayım. Bu yay ne var bunda? Bu 26 da versek. Bu yayı koy bakayım. Ver bana ip. İp nerede ip? İp de yok anasını. Yok böyle bir şey. Yok ya. Yok böyle bir şey. Ya yapacağım mı? İki tane mi var? İki taneyle olmuyor be ya. Üç tane gerekiyor. O zaman akşama örümcek hava beni bekler. İşte bu sürprizleri de gösterdim beyler. Yani yılbaşı ağacımız çok güzel olmuş. Yani şöyle söyledi benim başka, yani yeni açtım kanala. Çok güzel yapmış abi falan, sağ ol, teşekkür ederiz falan dedi. Ben bu arada o videoyu izledim, yani şöyle anlatırım dediğim videoyu attıktan sonra kimse bana küfür yazmayı unuttu.
Yani <laughs> kesin onu hiç yazmasaydım hala devam ederlerdi küfür etmeye. Yani bu arada neden küfür ettiğinizi bilmiyorum. Ne yapıyorum yani ben? Ne yapıyorum? Bir şey yapıyorsan bana söyleyin ki ben de anlayayım. Ne boşu boşuna geliyor ne olamaz. Saydırıyorum. Ben sana saydırsam iyi mi olur? Tövbe ya. Bu arada küfür etmek de çok kötü bir şey biliyorum yani. Yani siz de küfür etmeseniz iyi olur. Yani neden küfür ediyorsunuz? Bu internet kafe dedik ama ben bunların hepsini kıracağım. Yanlış kırdım gol. Yani kıracağım. Onu da bilgisayarla yapacağım. Yani beyler hani tavsiye etmem küfür etmenizi. Bana da küfür etmezsiniz. Sevinirim bu arada. Ya bunlar yarım saattir oluyor. Sinirim hoplayacak ama ha. Çakacağım ağzınızı orada. Yarım saattir gelip sizi mi almak gerekiyor benim ya? Benim için sizi almak mı? Kaç lira alayım? <laughs> Oh my god. Oh. Zombiler açık değil mi? Oo, yaptığım tarla çok güzel olmuş. Ne oluyor? Kafam dönüyor. Uf. Baya güzel yaptık beyler bunda. Bunu da söyleyelim. 3 5 6 7 8 tamam. 8 blok yapmışız. Çit ne kadar yapmışız? 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10. 10 tane çit koymuştuk. Hepsini 10 tane çit koyalım. O zaman 10 10 10 40. Elde var 8 48. O zaman 48 tane 40 tane çit harcıyoruz. 8 tane de bir dakika ya, bir şey yaptık, kafam karıştı. Şimdi 8 tane dediğim 8 tane değil. Kaç tane toprak koymuştuk biz oraya, bir dakika. 5'er mi? 1 2 3 4 5 6 mı? 6 12 18 24 30 36 ise 36 tane toprak harcamışız. 2 4 su kovası şey.
4 su kovası su. 4 su kovası su. Bak siyahlı seni öldüreceğim az sonra. Gerçekten bak yeter lan. Ya yarım saat az önce kestim o şeyini. Yününü. Şimdi bir bakıyorum ana. Olmuş. Bebek çıktı. Aynı böyle oluyor. Olmaz ki ya. Öldü la. Ama öldüreceğim dedim lan. Öldüreceğim dedim oğlum ben. Git çakarım ağzının ortasına. Şu an ok aşağı yukarı konuşamadım. Konuşamadım. Ya neyse ya. Videonun sonuna gelelim mi? Videonun sonuna neyle geleceğim siz biliyorsunuz mu? Videonun sonuna şu kafalı adamla gel. Neyse beyler, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk önce bunu diyeyim. Like unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.